Suriye'den Libya'ya, Irak'tan Karabağ'a kadar Türk SİHA'ları sahada oyun değiştirici olarak rol aldılar. Savunma sanayinin gururu olan ve gerek ülke genelinde gerek dünya çapında çok büyük ses getiren Türk SİHA'larının başarısında yerli milli mühimmat MAM serisinin katkısı tartışılmaz. MAM ailesini incelemeye MAM-L ile başlayalım. Roketsan tarafından üretilen MAM-L Bayraktar TB2 ve Anka'nın ana mühimmatı. SİHA operasyonlarının da neredeyse tamamı MAM-L ile gerçekleştirildi. Roketsan, adını mini akıllı mühimmatın baş harflerinden alan MAM-L tasarım çalışmalarına kendi kaynaklarını kullanarak Kasım 2014 tarihinde başladı. Firma, MAM-L'yi geliştirirken L-UMTAS füzesinden azami olarak faydalandı ve bu sayede tasarım ile geliştirme çalışmaları hızla tamamlandı. Akabinde 17 Aralık 2015 tarihinde MAM-L Bayraktar TB2 insansız hava aracından atılarak ilk atış testi başarı ile gerçekleştirildi. MAM-L 160 mm çapa ve 1 metre uzunluğa sahip. Ağırlığı ise 22 kilogram. MAM-L'nin iki versiyonu bulunuyor. İlki operasyonlarda yoğun olarak kullanılan ataletsel güdüm ve lazer arayıcı başlığa sahip olan model. İkincisi tümleşik ataletsel navigasyon sistemi ve küresel konumlama sistemi ile güdümlendirilen model. Sadece sabit hedeflere angaje olabilirken lazer güdüme sahip versiyon, hem sabit hem de hareketli hedeflere angaje olabilmekte. Güdümlendirilen versiyon 14 km azami menzile sahip. Lazer güdüme sahip versiyon ise 8 km azami menzile sahipti lakin 26 Ocak 2021 tarihinde Roketsan tarafından paylaşılan videoda bu versiyonun menzili 15 km olarak güncellendi. Eğer mühimmatta tasarımsal bir değişiklik yapılmamış ise bu menzil uzamasının sebeplerinden birinin hedefe uçuş esnasında kullandığı ataletsel güdüm sisteminde yapılan iyileşmenin olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir motora sahip olmayan MAM-L hedefine süzülerek gidiyor. MAM-L'nin uçuş ve vuruş mekanizması şu şekilde. SİHA, havalandıktan sonra mühimmatı bırakabileceği hıza ulaşıyor. İrtifasını da olabildiğince yükselterek potansiyel enerjiyi en yüksek seviyeye çıkartıyor. Mühimmat, bu sayede yüksek potansiyel enerji ile SİHA'dan ayrılıyor. Düşüşün başlamasıyla birlikte potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşüyor. Düşüş boyunca da ataletsel güdüm ve kanatçık hareketleriyle hedefe doğru, düzgün uçuş sağlanıyor. Son safhada ise MAM-L'nin lazer arayıcı başlığı devreye giriyor ve SİHA'nın elektro-optik kamerasından lazer işaretleme yapılan hedef, tam isabetle vuruyor. MAM-L reaktif zırhlara etkili tandem, yüksek infilaklı parçacık etkili ve termobarik olmak üzere 3 farklı harp başlığı ile donatılabiliyor.
Tandem harp başlığı ile 700 mm kalınlığa kadar homojen haddelenmiş zırha etki edebilen MAM-L hedeflerin en zayıf bölgelerinden biri olan tepe noktasından vuruş gerçekleştirdiği için tank ve zırhlı araç gibi unsurlara karşı etkisi daha daha yüksek seviyede gerçekleşiyor. Yüksek infilaklı parçacık etkili harp başlıklı modeli ise 20 metre çaptan büyük bir alanda dağılmış hedef personel üzerinde etkili olabiliyor. MAM-L'yi L-UMTAS füzesinden türeten Roketsan, MAM-C'yi de Cirit füzesinden türetti. MAM-C oldukça hafif bir güdümlü bomba. 6,5 kilogram toplam ağırlığa sahip MAM-C, 2,5 kg'lik harp başlığı taşıyor. 970 mm boyundaki MAM-C'nin çapı 70 mm. 8 kilometre azami menzili olan MAM-S düşüş esnasında ataletsel güdüm, son safhada ise lazer arayıcı başlığı ile hedefini vuruyor. MAM-C de 8 kilometre mesafedeki hedefine yaklaşık 80 saniyede ulaşabilmekte. MAM-C'nin sadece yüksek infilaklı parçacık etkili harp başlığı bulunuyor. Bu harp başlığı ile mühimmat, çok hafif zırhlı araçlar ile insan unsurlarına karşı kullanılıyor. Harp başlığının etki çapı yaklaşık 10 metre. MAM-C'nin de hedefi vuruş aşamaları MAM-L ile aynı. Ailenin son üyesi MAM-T. MAM ailesinin en yeni üyesi olan MAM-T aynı zamanda en büyüğü olma ünvanına sahip. MAM-L ile Teber güdüm kitinden elde edilen tecrübelerle geliştirilen MAM-T, 1,4 metre uzunluğa, 230 mm çapa ve 94 kilogram ağırlığa sahip. Parçacık etkili harp başlığına sahip MAM-T yarı aktif bir lazer arayıcı başlık ile güdümlendiriliyor. MAM-T, SİHA'lardan atıldığında 30 km menzile, savaş uçaklarından atıldığında ise 80 km menzile ulaşabilecek. MAM-T de ailenin diğer üyeleri gibi herhangi bir motora sahip olmayıp serbest düşüşlü mühimmatlar sınıfında. MAM-T'nin getireceği kazanımlara bakarsak bu kazanımlardan ilki menzil. Öncelikle savaş uçaklarından atıldığında neden 80 km menzile gittiği açıklayalım. Mühimmat serbest düşüşlü olduğu için atıldığı platformun hız ve irtifası oldukça önemli. Savaş uçakları, SİHA'lara göre çok daha yüksek hıza ve irtifaya ulaşabilen platformlar olduğu için mühimmatın menzili de doğrudan artıyor. MAM-L'nin menzilinin 15 km'ye çıkarılması ile beraber alçak irtifa hava savunma sistemler ve gemi öz savunma sistemlerinin menzilinden çıkılmış olsa da orta irtifa hava savunma sistemleri ciddi bir tehditti. Bu tehdit sadece karada değil denizde de geçerli. Örneğin Yunan Deniz Kuvvetleri'nin en yüksek seviye hava savunma kapasitesine sahip Hydra sınıfı gemilerinin savunmasını ESSM füzeleri sağlıyor. Bu füze için 50 kilometre menzil değeri paylaşılsa da etkili menzili 30 kilometre civarı. Bu gemiye MAM-L ile taarruz için fazlasıyla yaklaşmak gerekirken MAM-T ile beraber kaçış uzaklığından taarruz sağlanabilir.
Toparlarsak MAM-L'nin menzili 15 km'ye çıkarıldığında Yunan donanmasının en modern hücum botu olan Süper Vıtaların REM hava savunma sisteminin menzilinden çıkılmıştı. MAM-T ile beraber fırkateynlerin angajman mesafesinden çıkılan aşamaya geçilecek. Ayrıca Bayraktar TB2 ve Anka'dan daha fazla radar kesit alanına sahip olması kuvvetle muhtemel olan ve bu sebeple tespit edilebilme ihtimalleri artan Aksungur ve Akıncı SİHA'lar kara konuşlu alçak ve orta irtifa hava savunma sistemlerinin menzilinden de çıkmış olacak.
Akıncı'nın ilk atışında mini akıllı mühimmat aile serisinin en büyüğü olan MAM-T başarıyla hedefini vurdu. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.